Bir torba yasasının daha görüşmelerine devam ediyoruz. Dün akşam teklifte yer alan emekli çalışanlara beş bin lira ikramiye verilmesi de kabul edildi. Tabii Cumhurbaşkanlığı sistemi oluştuktan sonra birinci parti milletvekillerinin getirdiği kanun teklifleri Bütçe Plan Komisyonu'nda görüşülüyor, sonra meclise geliyor, kanunlaşıyor. Ama orada şu söyleniyordu, yalnızca milletvekilleri kanun teklifi verecek, birinci, ikinci parti diye bakılmayacak deniyordu. Öyle bir uygulama olmadı. Emekliler de çalışanlara emekli maaşı verilmesin diye yüz beş tane Adalet Kalkınma Partisi milletvekili kanun teklifini getirdi. Ve o dönem içinde gelen tepkilerden sonra bu kanun teklifinin yanlışının farkına varıldı. Çünkü torba yasa diye getirilen ve özellikle bürokratların hazırladığı, altına imza attıkları ama içeriğini bilmedikleri kanun tekliflerini bu meclise getirerek zaman kaybına neden oldukları gibi üç aydır da çalışan emeklinin ikramiye almasının önünü kestiler. Bu kere bir baktım yüz yirmi iki vekil çalışan emekliye de verilmesi yönünde teklif getirmiş. Ve işin ilginci imzaların bir kısmı da aynı. Yani çalışan emekliye ikramiye verilmesin diyen de verilsin diyen de aynı milletvekili. Yani üç ay içinde ne değişti de bunun farkına vardınız. Oysa biz çıkan kanunun hemen akabinde kanun teklifini Plan Bütçe Komisyonu'na gitmek üzere Meclis Başkanlığı'na sunduk. Ziraat Odası'na kayıtlı ya da çalışan emekli de bu ikramiyeyi alsın diye kanun teklifi de verdik. Ama kanun teklifi de yine komisyonda birleştirilmedi. Birinci partinin verdiği değerlendirmeye alındı. Değerli arkadaşlar, emekli gerçekten büyük bir sorun yaşıyor. Ülkemizde açlık sınırı on altı bin lira, yoksulluk sınırı kırk altı bin lira, asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira, ortalama emekli maaşı sekiz bin iki yüz elli lira, en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz lira. Bu durumda emeklinin geçinebilme olasılığı yok. Büyük kentlerde ev kirası dahi emekli maaşının üzerinde. Emeklinin haklarının korunması, gözetilmesi öncelikle meclisin de görevi, milletvekillerinin de görevi. Dul ve yetim aylıkları da bunun altında kalıyor. Çalışanların emekli ise gerekçeleri belli. Ya durumu iyi olan emekli çalışmaz ya da sağlık durumu el vermeyen çalışmaz. Bu ücretlerle emeklinin çalışmaması mümkün mü?
Onun için yapılan yanlıştan dönüldü ama üç ay çalışan emeklinin ikramiyesinin geç almasına neden olundu. Bu konularda daha dikkatli olunması ve bir an önce sorunlara gerçekçi çözümlerin getirilmesi gerekiyor. Bakınız, iki bin sekiz yılında Adalet Kalkınma Partisi aylık bağlama oranı katsayısını yüzde yetmişten yüzde otuzlara düşürerek emeklileri daha iyi ücret almasının önünü kesti. Onun için bugün üç ayrı emekli maaşı var. Gelin intibak düzenlemesini bir an önce yapın. Emeklilerin bu bağlamdaki mağduriyetlerini ortadan kaldıralım. Önceki dönem Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun önerisiyle Ramazan ve Kurban bayramlarında ikramiye veriliyor. Bu ikramiye emeklinin dişinin kovuğuna gitmiyor. Gelin bunu asgari ücret seviyesine çıkaralım. En düşük emekli maaşı da asgari ücret olsun. Yaşamının son dönemlerinde emeklilerin daha iyi yaşamalarının yolunu açalım. Suriyelilere sağladığımız sağlıktaki avantajı kendi emeklimize sağlamıyoruz. İlaç katkı payı emeklilerde bir an önce kaldırılmalıdır. Neden Suriyelilerde ilaç katkı payı alınmazken bizim emeklimizden alınmaktadır? Ayrıca bu konuda verdiğim kanun teklifi de var. Eğer evi yoksa, kirada kalıyorsa emekliye kira yardımında yapılması, bu bağlamda destek olunması gerekiyor. Emeklilerimiz gibi dul ve yetimlerin de aldıkları ücretlerle yaşamlarını sürdürebilmeleri sorunlu noktaya dönüşmüş durumda. Onların da ücretlerini de iyileştirmeye gidilmelidir. Ülkemizde çalışanlar arasında farklı ücret uygulamaları yarattığı sorunlara çözüm bulmakta öncelikle iktidarın görevi. Belediye şirket işçilerine kadro sözü verilip kadroya alınmamaları, yardımcı zabıta, yardımcı itfaiyecilerin kadrolarının verilmemeleri, kitle çalışan, taşeronda kalanların kadro sözü verilmesine rağmen kadrolarının verilmemeleri, staj ve çıraklıkta TÜİK tarafından işçi sayılıp yaşlılık sigortası başlatılsın dendiğinde öğrenci gösterilenlerin mağduriyetlerinin giderilmemeleri durumu can acıtıyor. Bu sorunları ortadan kaldırmamız lazım. Atanamayanların sorunları öğretmenin, mühendisin, sağlıkçının çözüm bekliyor. Bunun yanı sıra farklı kesimlerde geçici ve mevsimlik işçiler gibi sorunları çözüm bekleyenler var. iki bin yirmi dört yılında tüm çalışanların sorunlarına çözüm bulunmasını diliyor.